Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda T Y T Hazırlık Çalışması ile ilgili yedi soru yedi cevap etkinliği yapacağız. İlk sorumuzla videomuza başlayalım. Sorumuz şöyle. Damıtma, süzme, elektroliz, özütleme. Yukarıda verilen yöntemlerden hangileri simyacılar döneminde kullanılmıştır deniliyor bize. Şimdi simyacılar döneminde kullanılan bu yöntemlerden yani, e, birçoğu günümüze kadar gelmiş ve halen kimya laboratuvarlarında kullanılmaktadır. Ancak bazı yöntemler yeni oluşturulmuş, yani kimya ile beraber hayatımıza girmiştir. Peki simya döneminde kullanılanlar hangisi? Damıtma simya döneminde kullanılmıştır. Süzme yine aynı şekilde. Elektroliz ise kimya dönemiyle birlikte hayatımıza girmiştir. Özütleme yine simyacılar döneminde kullanılan yöntemlerden biridir. O halde sorumuzun doğru cevabı bir, iki ve dörttür. Şıklarıma baktığımda bir, iki ve dördün D şıkkı olduğunu görüyorum. Diğer sorumuza bakalım. Bir iyon verilmiş bize ve bu iyonla ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur denmiş. X eksi iki iyonunun atom numarası on altı. O halde şöyle yazalım. Atom numarası on altı ise bu iyonumuzun proton sayısı da on altıdır. Şimdi ifadelerimize bakalım. Metaldir den demiş bize. Ben bu iyonumun metal mi ametal mi ne olduğunu anlamak için elektron dizilimine bakmam lazım. Tabii ki iyon durumunun değil, temel haldeki elektron dizilimine bakacağım. Ee, bir atomun nötr haldeki proton sayısı elektron sayısına eşit olduğundan dolayı nötr haldeki X atomumuz için elektron sayısı da on altıdır diyorum. O halde elektron dizilimi iki, sekiz, altı şeklindedir. Bu da atomumun bana üçüncü periyot altı A grubunda olduğunu gösterir ki altı A grubu ametal grubudur. O halde birinci ifadem yanlıştır. Elektron dizilimi iyon ile ilgili elektron dizilimi iki sekiz sekiz şeklindedir. Şimdi iyonumuzun elektron dizilimini bulmak için iyonun elektron sayısını bilmem lazım. İyonumun elektron sayısını nasıl buluyordum? İyon yükü eşittir eksi iki, proton sayısı eksi elektron sayısıydı. Eksi iki eşittir on altı eksi elektron sayısında elektron sayısı on sekiz olacak iyonumun.
Elektron sayısı on sekiz ise X eksi iki iyonunun elektron dizilimi iki, sekiz, sekiz şeklindedir. O halde ikinci ifadem doğrudur. Atomumuz üçüncü periyot altı A grubu elementidir demiş. Evet, onu bir de zaten bulmuştuk. O halde ifadem doğrudur. Bu durumda doğru olan ifadelerim iki ve üç olacak. Baktığımda D şıkkımın doğru olduğunu görüp işaretliyorum. Evet, diğer sorumuza bakalım. Amonyak var. Amonyak molekülleri arasında yukarıda verilen etkileşimlerden hangileri görülür denmiş bize. N H üç molekülümüze bakalım. N H üç molekülümüzün açık olarak şeklini şöyle yazdığımızda şu şekilde molekül, e, şeklini yazdık. Atomlar arasındaki bağı gösterdik. Merkez atomumuzun üzerinde, e, bağ yapımına katılmayan elektron çiftimizi gösterdik. Şimdi buna göre ne demiş? Moleküller arasında. iki N H üç molekülümüzü yazalım şöyle. Bakalım moleküller arasında hangi etkileşimler görülüyor. Bu arada bizim molekülümüz polar yapılıdır. Neden polar yapılıdır? Çünkü merkez atom üzerinde bağ yapımına katılmamış elektron çiftimiz var. Bu haliyle atoma bir baskı yapacak. Bu baskıdan dolayı molekülümüzün şekli simetrik olmayacak. Ee, aynı zamanda yük dengesi de dengeli bir şekilde dağılmamış oluyordu. Bu durumda da molekülümüz polar yapılıdır. İki polar molekül arasında ne görülür? Polar polar, dipol dipol etkileşimi görülür. O halde üçüncü ifadem doğrudur. Şimdi hidrojen bağına bakalım. Birinci ifadede hidrojen bağı demiş. Ne olacak? Hidrojenle azot arasında hidrojen atomunun flor, oksijen ve azot atomlarından birini içeren moleküller arasında yaptığı bağ hidrojen bağıydı. O halde hidrojen bağım da vardır. London etkileşimleri en zayıf etkileşim türümüzdü. En zayıf halkaydı. Ama tüm moleküller arası etkileşimlerde görülürdü. Ancak diğerlerine göre çok zayıf olduğu için ihmal ediliyordu. Yani ya yazılmıyor ya da söylenmiyordu. Ancak şunu unutmayalım gençler. London etkileşimleri tüm moleküller arası zayıf etkileşimlerde görülen bir türdür. Bu nedenle London etkileşimleri de görülür diyeceğiz. O halde iki amonyak molekülü arasında, N H üç molekülü arasında hidrojen bağı görülür. London etkileşimleri kesinlikle görülür. Dipol-dipol etkileşimleri moleküllerin polar yapılı olduğundan dolayı yine görülen bir etkileşim türüdür. İki molekül arasında illaki tek etkileşim görülecek diye bir kuralımız yoktur. Bu nedenle bir, iki, üç olacak cevabım. Baktığımda E şıkkımın doğru olduğunu görüyorum.
Evet, dördüncü sorumuza geldik. Baktığımızda dördüncü sorumuz buhar basıncı ile alakalı bir soru. Evet, sıvı verilmiş, buhar basıncı verilmiş. O halde okuyalım bir sorumuzu. Bir atmosfer basınçta yirmi beş santigrat derecede bulunan A B C sıvılarının buhar basınçları aşağıda verilmiştir. Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur denmiş bize. Şimdi bu sıvıların buhar basınçları bize verilmiş. Buna göre ifadelerimizi okuyalım. Doğru mu yanlış mı bakalım. Uçuculuğu en fazla olan C'dir diyor. Bakalım A sıvısının buhar basıncı yedi yüz kırk milimetre civa, B yedi yüz seksen, C ise altı yüz seksen milimetre civadır. Şimdi uçuculuğu fazla olan sıvıların buhar basıncı yüksek olacaktır. Neden? E çünkü moleküller arası kuvvetleri zayıf olanların uçuculuğu fazla olur. E bu şekilde ne yapacağız, ne diyeceğiz biz? Uçuculuğu en fazla olan sıvımızın buhar basıncı yüksek olacaktı. Baktığımızda burada buhar basıncı en yüksek olan B sıvısı olduğunu görüyoruz. Yani C ifadesi yanlış bir ifadedir. Kaynama noktaları arasında C büyüktür A, o da büyüktür B ilişkisi vardır. Hatırlayalım, buhar basıncı ile kaynama noktası ters orantılıydı. Yani buhar basıncı yüksek olan sıvının, ki burada B olarak görülüyor, kaynama noktası en düşük olacaktı. O halde kaynama noktaları arasındaki ilişki nasıl olacak? C büyüktür A'dan, o da büyüktür B'den. Baktığımda doğru bir ifadeyle karşılaştım. Üçüncü ifademize bakalım. Tanecikler arası kuvvet sıralaması B büyüktür A, A büyüktür C demiş. Ne dedik? Moleküller arası çekim kuvveti ile buhar basıncı ters orantılıdır. Yani moleküller arası kuvvet azaldıkça buhar basıncı büyüyecektir. O halde baktığımızda cevap şıklarımıza üçüncü tanecikler arası kuvvet sıralamamız ne olacak? C büyüktür altı yüz yedi yüz kırk A'dan, o da büyüktür B'den olması gerekiyordu. Moleküller arası çekim kuvvetleri büyük olan sıvıların buhar basıncı düşük olur. Bu nedenle tanecikler arası kuvvet sıralaması nasıl olacak? C büyüktür A'dan, o da büyüktür B olması gerekiyordu. Yani burada bana verilen sıralama yanlıştır diyorum. Buna baktığımda hangi ifadelerim doğrudur dediğim demiş. Demek ki sadece iki ifadem doğru. Baktığımda B şıkkımın doğru olduğunu görüyorum.
Evet, beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda karışımlar verilmiş ve bu karışımların sınıflandırılması istenmiş bizden. Bakalım, mayonez, Türk kahvesi ve sabun köpüğü. Yukarıdaki karışım örneklerinin sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Karışım bunlar baktığımızda mayonez, Türk kahvesi ve sabun köpüğünün heterojen karışımlar olduğunu görüyoruz. Biz heterojen karışımları kendi arasında adi karışım, süspansiyon, emülsiyon ve aerosol olarak sınıflandırmıştık. O halde mayonez nasıl bir karışımdır? Sıvı sıvı karışımıdır mayonez. Biz sıvı sıvı heterojen karışımlara emülsiyon diyorduk. Bu durumda mayonez için emülsiyon sınıflandırmasını yapabiliriz. Türk kahvesi ise katı sıvı bir karışımdır. Ne yapıyoruz? Biz kahvenin üzerine su koyuyoruz, işte ısıtıyoruz, pişiriyoruz onu ve içiyoruz. E nedir o zaman Türk kahvesi? Katı sıvı karışımıdır. O halde Türk kahvesi için süspansiyon deriz. Sabun köpüğü ise e, hatırlayalım. Biz heterojen karışımları sınıflandırırken bir de koloid maddeden bahsettik. Koloid madde çıplak gözle baktığımızda homojen gibi görünmesine rağmen mikroskobik anlamda heterojen olan maddelerdi. Sabun köpüğü de koloid maddeye örnektir. O halde bir emülsiyon, iki süspansiyon, üç koloid ifadesini arayacağız. Baktığımda D şıkkında birinci örneğim emülsiyon, süspansiyon ve koloid. O halde diyorum ki doğru şıkkım D şıkkıdır. Evet, altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdaki verilen tepkimelerden hangisinde hidrojen gazı açığa çıkmaz? Ne tepkimeleri bu? Baktığımda asit baz tepkimeleri olduğunu görüyorum. A şıkkımı bir inceleyeyim. A şıkkımda aktif bir metalin asitle tepkimesini görüyoruz. Aktif metallerin asitle tepkimelerinde hemen tepkimemizi yazalım. Magnezyum klorür artı H iki gazı şöyle de denklediğimiz zaman çıktığını hatırlarız. O halde ilk ifademde hidrojen gazı çıkar diyorum. B'ye baktığımda yine potasyumu görüyorum. H N O üç'te tepkimeye girmiş. O halde diyorum ki tepkimemi yazayım. Artı H iki. Hatta şöyle denkliyorum. Evet, hidrojen gazı çıkışını gördüm. Çinkonun, çinko neydi? Amfoter bir metaldi. Potasyum hidroksit kuvvetli bir bazdı. Amfoter metallerin kuvvetli bazlarla tepkimesinde çift katyonlu şöyle çinko e, tuzumuz oluşuyor ve hidrojen gazı açığa çıkıyordu. O halde üçüncü ifademde de hidrojen gazı çıkışını görüyorum.
Geldik yine D şıkkına, alüminyumla hidrojen klorür tepkimesi var. Alüminyum amfoter bir metaldi. Amfoter metallerin yine e, asitlerle tepkimesinde hidrojen gazı açığa çıkıyor. Tepkimemizi yazalım. Şöyle artı H iki denklediğimiz zaman da şöyle hidrojen gazı çıkışını görüyoruz. E şıkkımızda ise bir yarı soy metalimiz olan bakırımız var. Yarı soy metalleri hatırlayalım. Yarı soy metaller oksijenli asitlerle tepkimeye giriyorlardı. Hidrojen klorürde ise oksijen yok. Bu nedenle bu reaksiyon oluşmaz. Burada herhangi bir tepkime meydana gelmez. Herhangi bir gaz çıkışı da olmayacağına göre cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Evet, gelelim son sorumuza. Yedinci sorumuza. Yedinci sorumuzda karşımızda bir tepkime var. Ve bu tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Tepkime türlerini hatırlayalım. Ee, suda iyi çözünen iki tuzumuz var. Bu çözeltiler karıştırıldığında suda çözülmeyen bir katımız oluşuyor. Bir de yine tuzumuz oluşuyor. Bu ne tepkimesiydi? Bir çözünme çökelme tepkimesiydi. Çözünme çökelme tepkimelerinde net iyon denklemimiz ve seyirci iyon denklemlerimiz oluyordu. İşte bize verilen ifadeler bunlarla ilgili. Bakalım. Heterojen tepkimedir diyor. Heterojen tepkimede <clears throat> hatırlayalım. E, tepkimeye girenler ve ürünlerin aynı fiziksel halde olması tepkimenin homojen olduğunu, farklı fiziksel hallerde olması ise heterojen olduğunun göstergesiydi. E, bir baktığımızda bir tane katımız bu olayı bozuyor. O halde diyorum ki bu bir heterojen tepkimedir. Doğrudur. Net iyon denklemimizi evet suda çözünmeyen katımızın denklemi oluşturacaktı. Doğrudur. Seyirci iyonlarımız da yine sodyum ve nitrattır. Evet, bana verilen üçüncü ifade de doğrudur. O halde bu tepkime ile ilgili, yani çözünme çökelme tepkimesi ile ilgili verilen üç ifadem de doğrudur. Doğru cevap şıkkım E'dir diyorum. Evet sevgili gençler, bu videoda yedi soru yedi cevap T Y T hazırlık çalışması yaptık. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.